Gördüğünüz gibi sonuncu da terse dönüyor. Onayladım. Hareket veriyorum. Bakın hepsi çalışıyor. Güzel. Geldim. Kayışımı düzenledim. İkincisi driving. Kayışın boyu. Şimdi kayışın boyunu giyip girmemeniz neyi değiştiriyor? Bakın dikkat edin. Ben geldim. Bu şeyin yerini değiştiriyorum. Ben hareket ettirdikçe kayışın boyunu sabit tutuyor. Görüyor musunuz? Ve ben eğer driving demezsem ve bunu serbest bırakırsam beş yüz yetmiş milim tutmayacak kayışı. Siz çektikçe kayış uzayacak. Bakın. İstediğiniz kadar uzuyor ve büyüyor. Görüyor musunuz? Eğer kayışa derseniz ki hayır, ben kayış uzunluğumun altı yüz milimi geçmesini istemiyorum. altı yüz milime göre fit ediyor ve siz çekiştirdikçe kayışı altı yüz milim ebatlarında tutuyor. Kayış kalınlığı. Diyorum ki üç milimlik bir kalınlık olsun. Bakın artık doğal olarak üç milim kalınlıktan başlıyor kayışların ilişkisi. Ve ben tahrik ederken o üç milim mesafeyi koruyor. Bir diğer nokta Engage Belt. Kaldırdım onayını. Bakın artık belt yani kayış sistemi tahrik etmiyor. Ve benim sistemimin tek bir parçası dönüyor. Kayışı tekrardan devreye sokuyorum. Sistemim çalışıyor. Mekanizmalar kurmanız için aslında bu çok güzel bir özellik. Yani böyle e, kayış kasnaklı bu sistemler gidip başka bir şeyleri tahrik ederse ki bir sonraki eğitim ve uygulama filmimizde bunu görebileceksiniz. E, sistemler birbirini tahrik ederse kam mekanizmaları komple bir sistemi iki boyutluyken görebiliyorsunuz. Ondan sonra yapmanız gereken şey gelip bunu üç boyuta geçirmek. Hiçbir şey yok bunda. Çıktım Sketch'ten, seçtim ve beğendiğim yerleri, beğendiğim kontürleri extrude ettim. Gördüğünüz gibi. Elbette ki siz halen çalıştırırken hareketleri görebileceksiniz. Belki şöyle yapsam daha rahat göreceksiniz. Bir saniyenizi şöyle alayım. Ders açısından da faydalı olacak. Görsellik yaratmak zaten SolidWorks'taki yegane amacımız. Hemen şuraya bir slot yaratalım. Ve bunu da katılayalım.
Aman, onay vermedik en son çizdiğimize. Önemli değil, buraya şöyle bir şey de çizsek olur. Sonuçta dönmesi önemli. Çok da kalın yapmaya gerek yok. on iki milim falan yeter. Şimdi bakın, işlemle birlikte hesaplatmadık. Doğal olarak bu bunun bir parçası olmadığı için bununla birlikte dönmüyor. Ama kütüğün kendisini delik açsaydık bununla birlikte dönmeyi görecektiniz. Şunu kapatayım. Temel olarak mekanizmanın çalışma mantığını gördünüz. Nasıl aşama aşama katılayacağımızı da göreceğiz. Şimdi yapamadığımız şeyin sebebi katıyı sonradan şekillendirmemiz üstüne. Bunun uygulamasını zaten simülasyonda göreceğiz. Bunun olduğu skeci de kaldırıyorum. Sizlerin iki boyutlu bir mekanizma tasarlayıp bunu üç boyutlu hareket ettirmenizin yavaş yavaş geçirmeniz özellikle D W G D X F'ler açısından önemli. Uygulaması budur. Sizlerin denemeniz ricamdır. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki eğitim filminde görüşmek üzere.